Merhabalar, ben Dentgroup Kids ortaklarından Dilara Salcıoğlu Erdem. Daha önceki videomuzda genel anesteziye nasıl karar verildiğinden bahsetmiştik, izleyebilirsiniz. Şimdi genel anesteziye karar verdik ve öncesinde neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle bilgi kirliliğinden uzak duruyoruz. Hekiminiz dışında aklınıza gelen soruları kimseye sormuyoruz ya da Google'lamıyoruz. Aklınıza gelen her soruyu hekiminize sorabilirsiniz. Çünkü anne baba olarak zaten bu konuda endişelisiniz. Aklınıza en ufak bir şey takılsa bile hekiminize danışmaya çekinmeyin lütfen. Hekiminiz anlaşmalı olduğu hastanede sürekli çalıştığı anestezi ekibine sizi muayeneye yönlendiriyor. Anestezi hekimiyle birlikte muayene seansı geçiriyorsunuz. Bu anesteziye karar verilen günden iki gün önce oluyor. Anestezi hekiminiz sizin detaylı anamnezinizi alıyor. Yani çocuğunuzun detaylı anamnezini alıyor. Geçmişteki sağlık bilgilerini, herhangi bir sağlık sorunu var mı, düzenli kullandığı bir ilaç var mı? Ve sonrasında hastanenin acil bölümünde kan alınması için yönlendirmede bulunuyor. Orada da çocuğun kan değerlerinde herhangi bir anormallik var mı, her şey yolunda mı, bir enfeksiyon var mı, kanama problemi var mı onu değerlendiriyor. Burada unutulmaması gereken şey, bunu hem diş hekiminiz hem anestezi hekiminiz anlatacaktır. Tüm kan değerleri normal, her şey yolunda, anamnezimiz alınmış, operasyona hazırız, altı sekiz saat açlık gerekiyor. Ardından anestezi için belirlediğimiz günde kan değerlerimiz, anamnezimiz, her şeyimiz normalse buluşuluyor. Anestezi saatimiz sabah sekiz olsun. Saat yedide hep birlikte orada toplanıyor. Çocuk anesteziye alınmadan önce e, sedatif etkili, çocuğun yarı baygın hale geçmesini sağlayan, rahatlamasını sağlayan küçük bir şurup içiriliyor. Odada anne ve babasının yanında. Bu noktada tabii ki diş hekiminiz de sizi sizin odaya girişinizden sonra ziyarete geliyor. Çocuğun o noktada tanıdık bir yüz görmesi içleri rahatlatıyor. O şurubu içtikten sonra çocuğumuz çok rahat bir şekilde annesi ve babasının eşliğinde ameliyathanenin kapısına kadar geliyor. Zaten bundan sonrasını o şurubu içtikten sonra çocuk hatırlamıyor. Bugün sizlere genel anestezi öncesinde yapılması gerekenlerden bahsettim. Aslında çok da bir prosedürü yok. Önemli olan şey hastanenize, anestezi hekiminize ve diş hekiminize güvenmeniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dentgroup Kids sıfır on iki yaş Çocuk Diş Kliniği.